Şanlıurfa'dan Ordu'ya fındık toplamak için yola çıkan tarım işçilerini taşıyan minibüs Sivas'ta uçuruma yuvarlandı. Feci kazada 4 kişi hayatını kaybetti. 4'ü ağır, 18 tarım işçisi de yaralandı. Aracın uçurumdan yuvarlandığı anlar kameraya da yansıdı.
Uçuruma savrulan araçta mevsimlik fındık işçileri vardı. Feci kazada 4 kişi canından oldu, 4'ü ağır, 18 tarım işçisi yaralandı. Minibüs ve beraberindeki panelvan Şanlıurfa'dan Ordu'ya yola çıkmıştı. Fındık işçilerini taşıyordu. Sivas Geminbeli geçidi Şarköy mevkinde minibüs kontrolden çıktı, uçuruma yuvarlandı. Minibüs bir yana, panelvan bir yana savruldu. O uçurumun yamacından çığlıklar yükseldi. İhbar hemen jandarmaya gitti. Ekipler canla başla kurtarma çalışması için kolları sıvadı. Yaralılar o zor yamaçtan ip askılarla, merdiven destekleriyle yoldaki ekiplere ulaştırıldı. Ama haberler kötüydü. Feci kazada 4 kişi hayatını kaybetti. 18 yaralıdan 4'ünün durumu ağır. Kazaya ilişkin inceleme başlatıldı.